Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Başak. Bugün sizlerle beraber bir sabah rutinim videosuyla karşınızdayım. Uzun süredir video gelmiyordu. O yüzden lafı çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Çok daha erken olmayan bir saatte e, uyanıyorum. Yani en azından uyanmaya çalışıyorum.
Oh, to see without my eyes. The first time that you kissed me.
Daha sonra güne başlıyorum. Öncelikle yatağımı topluyorum. Sonra perdelerimi açıyorum.
White noise, what an awful sound.
Ve herkesin yaptığı gibi elimi yüzümü yıkıyorum. Daha sonrasında mutfağa gidiyorum ve kendime kahvaltı hazırlıyorum.
Feel my feet above the ground.
Sabahları kalkar kalkmaz kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Hatta bazen e, sabahları kahvaltı yapmıyorum bile. Ama bu sefer kendime böyle ufak tabakta olabildiğince hafif bir kahvaltı hazırlamaya çalıştım. Kahvaltımı yaparken de her zamanki gibi YouTube videosu izliyorum. Yediklerimi kaldırıyorum ve dişlerimi fırçalamaya gidiyorum. Dişlerimi fırçalarken tabii ki de rahat durur muyum? Tabii ki de durmam. Yine müzik dinliyorum ve e, kendi çapımda eğlenmeye çalışıyorum. Şarkı falan söylüyorum. Hatta birazdan size bir performansımı göstereceğim. Daha sonra Meral Tuna'nın bu sabununu kullanıyorum. İnstagram sayfasından almıştım. Çok fazla cilt bakımı yapmıyorum. Sadece böyle yüzümü sabunluyorum.
Received.
Daha sonra salona geçiyorum. Bu aralar Netflix ve YouTube izliyorum. Netflix'te genellikle e, bu aralar You izliyorum. E, ikinci sezonda falan ve ayrıca Alexa ve Katie'nin yeni sezonu çıkmış. Dördüncü sezonu. Onu da bitirdim ve aşırı güzeldi. Çok şirin bir sezon finali yapmışlar. Umarım devamı gelir çünkü güzel.
Shall I find no other? No
Daha sonra bu kadar hareketsizlik yeter diyerek kalkıyorum, müzik açıyorum ve dans etmeye başlıyorum. Bence dans etmek spor gibi bir şey ya da ben kendimi böyle avutuyorum. Ve tabii ki Sims oynuyorum. Zaten kanalımda videosu da var.
On your
Yani oynadığım tek oyun falan olabilir. Zaten bilgisayara girme sebebim ya montaj yapmak için açıyorum ya da Sims oynamak için açıyorum. Herhangi bir bilgisayara takılma sebebim yok.
sorrow can I take?
Öğlen yemeğimi yiyorum ve çok yediğim için spor yapmaya karar veriyorum. Tabii bu yaptığıma spor denirse tamamen kendim uydurduğum hareketlerimle <laughs> bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Resmen sporla dalga geçiyorum. Hatta bir zaman sonra cayıyorum.
Yediklerimi topluyorum ve yavaş yavaş hava kararmaya başlıyor. Ben de kendime kahve yapmaya karar veriyorum. Tabii ki tarifi sizinle de paylaşacağım. Öncelikle bardağımızı alıyoruz. Soğuk sütümüz, iki adet Nescafe'miz, buzumuz, sıcak suyumuz, kase ve kaşığımız. Öncelikle kase ve kaşığımızı alıyoruz. İçine iki adet Nescafe'mizi boşaltıyoruz. Daha sonra üstüne sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Ben göz kararı koyuyorum ama birazdan, e, kıvamını ve rengini göreceksiniz zaten. Ona göre yaparsınız. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor ve rengi de tabii ki. Sonra bardağımızı alıyoruz ve içine buz atıyoruz. Buzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hani az olacak veya çok olacak şekilde. İçine, e, soğuk sütümüzü döküyoruz ama çok fazla koymayın. Yani çünkü üstüne kahve de gelecek ve taşmasın. Daha sonra üstüne kahveyi ilave ediyoruz ve bitti. Afiyet olsun. <laughs> Şuna bakın, çok güzel değil mi? Rengi falan aşırı iyi.
Shall I find no
Kahvemi normal bir yerde içeceğimi zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Kahvemi alıyorum ve çatıya çıkıyorum. Burası benim evde en sevdiğim yer falan olabilir. Buraya kimse gelmiyor. Yani şu manzaraya bir bakar mısınız? Aslında kimse gelmiyor da kimse buraya çıkmaya cesaret edemiyor düşerim korkusundan. <laughs> Daha sonra evdeki gündüz sulamayı unuttuğum çiçekleri suluyorum.
reminds me how much sorrow can I take? Blackbird on my shoulder, and what difference does it
Akşamları genellikle Survivor izliyorum. Tabii ki de, e, şampiyonlarım Berkan, Barış ve Cemalcan. Bu üçünü tutuyorum ben. Yatmadan önceki bakımıma geçiyorum. Ben yine dişimi fırçalıyorum ve Listerine kullanıyorum.
of unhappiness? Hold your hands upon my head till I breathe
Eğer yüzümde makyaj varsa Garnier'in miseler suyunu kullanıyorum. Yoksa Nivea yüz temizleme köpüğünü ve Watsons'tan aldığım petle yüzümü fırçalıyorum. Ayrıca ara sıra bu Gutto'nun siyah maskesini kullanıyorum. Ama bugün yüzümü normal gül suyuyla temizleyeceğim. Çünkü yüzümde hiçbir şey yok.
that I received.
From my brother's daughter.
Burada size kalp yolluyorum. <laughs> Ve değişik hareketler. Benim günüm bu kadardı. Ee, sabah rutinimden günlük rutinime dönen bir video oldu. Olsun, sorun değil. Benim günüm böyleydi. İyi geceler. O zaman bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases.